Ihr Lieben, schön, dass ihr da seid.
Und das Thema heute:
Something beautiful. I wanna do it again.
Selamlar, yeni vlogla beraberiz ve yine bir yurt dışı vlog yapıyorum. Başlıktan da gördüğünüz üzere Ukrayna'ya, Kiev'e Şampiyonlar Ligi finaline gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Zaten yurt dışı vlogları yaparken çok eğleniyorum, çok keyif alıyorum ve mutlu oluyorum. Bir yandan CSGO render yapıyorum, bir yandan büyük kanalıma da halı saha videosu yüklüyorum. İkisini de izlemediyseniz ikinci kanalımda bu, birinci kanalımda da bu var. Mutlaka ikisini de izleyin. Nasıl oldum? İyiyim. Bence iyiyim. Tamam, Muhammed Salah diyorlar yani. Tamam, Mısır taraftarı. Liverpool taraftarı.
I won't let go. What else can we do when we're feeling low? Take it slow.
Bir anda arkamda tezahürat yapmaya başladı. Şimdi herkes yapıyor. Çok çabuk gaza geliyorlar ya.
Çok çabuk da gazları sönüyor.
Aynen abi. <laughs> Bir gol yeseler çıkları çıkmaz. Benim için en ama en önemli şey maçtan önce abi Liverpool taraftarının yaptığı şovu izlemek olacak. Arkadaşlar şimdi bakın, bütün gün boyunca bu kediyi insanlar sevdiler. İnsanlar okşayıp durdular.
Gerçekten geliyorlar böyle yapıp gidiyorlar.
Ve aynen öyle ya. Bütün gün bunu yapıyor. Bunu yapıyor gidiyor. Bir tane adam boğarken gördüm. Şöyle yaptı bir tanesi. Sadece onu gördüm. Terbiyesiz. Ondan sonra internetten baktık neymiş olayı diye. İşte bu civardaki bütün fareleri öldürmüş, insanlara zarar veren fareleri. Ondan sonra <laughs> abi inanılmaz bir hikayesi var.
Çok iyi değil mi? <laughs>
Ondan sonra da bir yangında ölmüş. Şimdi kedidir, üzüldüm eyvallah da. 1980'lerde falan yapmışlar abi. Hani yeni bir kedi de değilmiş. Hadi bak gene geldiler, bak şimdi size çekeyim.
Bak al işte ya.
Bak bak. Bak gene <laughs> seviyorlar. Abi siz mal mısınız ya? Bir heykeli neden hiç bütün gün seviyorsunuz ya?
Abi bir de sanki hırlıyor falan, hoşuna gidiyor diyor, devam ediyor.
Aynen sanki aynen öyle abi, kesinlikle.
Bir kere deyip geçersin ya.
Böyle bir festival alanında caddedeyiz. Tamamıyla Şampiyonlar Ligi için kurulmuş. Arkadaşlar orada bir tane kamera var. Galiba bir şeyler çekiyor, televizyon. Cem'le gidip onu trollemek istiyoruz. Come to Beşiktaş!
Kadın korktu ya.
Çok korktular. Bir yerlerde yayınlanırsa bana mutlaka gönderin.
Think about nothing. I've been thinking too much.
Günaydınlar. Bugün de maç günü arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi finaline gidiyoruz bugün ve biletlerimizi aldık. İkinci kategoride 63. blok, 28. sıra, ikinci koltuk. Ve biletin değeri 320 euro. Birazdan şehir turuna çıkacağız. Şehir turunda size güzel görüntüler çekerim. Falan filan filan filan, bay bay.
Arkadaşlar şimdi Cem'le birlikteyiz ve Ruffles'larımızla birlikte insanlarla selfie çekilme challenge gibi bir şey yapacağız. Bakacağız, insanlar tip tip zaten bize baktığı için kendimi çok rahatsız hissediyorum.
Helal olsun abim, helal olsun be.
<laughs> Adamsın abi sen. <laughs> Hello. Can we take a selfie?
Hi. We are YouTubers from Turkey.
Four. Yep.
Can we take a selfie with you?
I have 1.2 million subscribers.
Hola.
Thank you. I want to ask, do you remember Galatasaray match?
Galatasaray beats Real Madrid like 2 years ago.
Do you remember that?
You remember that? Very good. Tamam, sen Galatasaray'ı sor.
Bir şey söyleyeceğim, Ruffles'ları almıyor muyuz?
Oh, hey, can we take...
Ruffles'ları bıraktık. <laughs> Hello. Can we take a video selfie?
Yeah, let's go. Come in. Come on. Yeah.
Okay, thank you. Hold it like that.
What, like this?
Like, no, no, no.
Oh.
This your face? Like this.
Ah, okay.
Ah, yeah, okay. <laughs> Thank you. Do you remember Beşiktaş?
The Turkish team, yeah.
Yeah. Do you remember? We have a match with Olympic Stadium in Turkey, Istanbul.
Yeah.
Yeah, it's penalties, Beşiktaş wins.
Ah, okay.
Do you remember?
Yeah.
Yeah, thank you.
Okay, you're welcome.
<laughs> Take care.
Okay, all the best. Thank you.
Çok anlamadılar. Ya da ben kötü konuştum. Şimdi şu aileye soracağız. No, no English.
Şu an red yiyor.
Ha, just selfie, selfie. Selfie, yeah.
Red yedi. Tamam, yo yemedi, red yemedi. Adam çok iyi ikna ediyor. Okey.
Thank you. Thank you so much.
Oğlum helal nasıl? Bak babası kızdı ha.
Hey. <laughs> Adam ikna etti lan, ben ikna edemedim.
Evet.
<laughs> Abi ya. Ailenin direği olmak böyle arkadaşlar. Bu sefer sen sor. YouTuber olmak kolay mı arkadaşım?
We are taking a YouTube video. Can we take a selfie with you? Yeah, just a picture. Okay, can you?
<laughs>
Oh, sen çekilmeyeceksin mi?
Ben şu an seni çekiyorum. Thank you.
Okay, thank you.
<laughs> Buraya geldiğimizden beri sadece Liverpool taraftarı gördük. Hani çok az sayıda bir Real Madrid taraftarı gördük ve nedenini bilmiyorum. Çok merak ediyorum. Yarın acaba Real Madrid taraftarı ne kadar dolduracak stadı? Ve aralarındaki tek Beşiktaşlı demek. Az önce Cem Liverpool taraftarı yanında 8-0 dedi bana.
Şaka abi, şaka.
Ondan sonra ben de bağıracaktım goodbye Liverpool diye de. Adamlar güldü, dayak yemek istemedim. <laughs> O yüzden hiç gerek yok.
Abi şakaydı. Beşiktaş'ı destekliyoruz
<laughs>
Oğlum siz hayatınızı bir vlog uğruna çok fazla riske atıyorsunuz bence arkadaşlar.
uluslararası her zaman.
Vloggerlık bunu gerektirir arkadaşım.
Her taraf kıpkırmızı, bak Liverpool'luyum ben de.
Hayda.
Ölümüne Liverpool.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Buradaki tek Beşiktaşlı benim. Beşiktaş formalı benim. İnşallah meydanda yemem.
Liverpool'lular çok iyi ya. İyi ki finale kalmışlar.
Oğlum bak Ankara gücü.
<laughs> Evet, Real Madrid'in otobüsü geçiyor. Bravo. Hey. Helal size be aslanlar be. Evet, artık stada doğru giriyoruz. Atkı aldık bir tane hatıra atkısı. Çok heyecanlıyım, çok. Dünyanın en büyük etkinliklerinden bir tanesi. En büyük finallerinden bir tanesi abi. Evet, ilk adımlar. İlk atmosfer. Allah'ım görüntüye bak. Biz Liverpool taraftarındayız. İnanılmaz ortam abi. Çok iyi ortam. Liverpool taraftarı her yeri fulllemiş. Ama Madrid taraftarı bomboş. Yani şu an şurası dolu değil. Siz dolu görebiliyor olabilirsiniz ama şu an görüyorsunuz bomboş abi. Abi en sevdiğim Liverpool tezahüratı. Çok güzel. Bravo! Dakika 23, maç hala 0-0. Zaten siz skoru biliyorsunuz da neyse.
Skorun 2-1 olduğunu biliyorlar.
Skor 3-2 bence.
2-1.
3-2 Real Madrid alacak.
2-1 Real.
Size sahaya çok çekemiyorum telif hakları yüzünden. Telif hakkı var, ne yapalım. Yani söyleyeceğim şey şu abi. Türkiye'de futbol taraftar olarak çok daha ateşli ama futbol olarak o kadar da ateşlidir. <laughs> Taraftar başka tabii. Abi çıktı. Salah çıktı, inanılmaz. Bu gerçekten çok dramatik bence. Bu Liverpool için hiç iyi olmadı abi. Psikolojik bence çok sallanırlar bence. Bakalım. Şimdi bir de Carvajal sakatlandı. Carvajal oyundan çıktı. Bence çok garip bir maç oluyor yani. İki tane büyük futbolcu sakatlanıp oyundan çıkıyor. Böyle bir şey olmaz abi, aklım çıktı. Abi inanılmaz. Kaleci elini şöyle yaparken topu atarken ayağını uzatıyor. Ve gol oluyor abi. Böyle bir gol olamaz. Şampiyonlar Ligi finalindesin be. Şimdi Madrid kapanır, Liverpool bastırır ama kim atar bilmiyorum, bakacağız. Gol oldu, gol. Liverpool attı 1-1. Çok iyi. Bayağı iyi. Bayağı iyi ya. Helal olsun lan. İyi attı. Tekrar izlemem lazım abi. Tekrar izlemem lazım. Ben kaçırdım, inanmıyorum. Rövaşata atmış galiba. Of! Ne atmış ya? Abi çok iyi gol atmış, çok iyi. 2-1 arkadaşlar.
Bak şimdi atacak.
Ananı. Of. Abi! Adam gözümün önünde knuckleball vurdu, knuckleball. Kaleci bayağı gerizekalılık yapmış. Kaleci çok büyük hata yapmış, çok. Ronaldo tam çalım atacak, bir hani karşı karşıya kalacak şut pozisyonunda sahaya taraftar girdi ve pozisyon durdu abi.
Nasıl bir terbiyesiz?
Bitti, bitirdi. Bitirdi. Helal olsun. Ben 3-2 Real alır dedim, 3-1 aldılar.
Demedim aslında, sevgilim dedi. Olsun. Merdivendeki bütün taraftarlar geri indi. Sırf futbolcuları tekrar selamlayabilmek için hepsi geri indi. Helal olsun lan size. Şimdi çıktık, artık gidiyoruz. Liverpool taraftarı stadı terk ediyor. Ben çok eğlendim. Futbola doydum. Kalecinin çok büyük hataları. Hakemin bir tane galiba penaltı vermiş.
Yazık yazık, öyle deme. Öyle deme, yazık.
Üzücü, gerçekten üzücü. Yani ben Liverpool taraftarından üzüldüm bir yandan ama bir yandan da Goodbye Liverpool dememek için kendimi zor tutuyorum. <laughs> Yani ya çok da üzülmedim. Ama Liverpool taraftarına saygım sonsuz olduğu için üzüldüm de biraz işte, anladınız siz. Çok güzel bir tecrübe oldu hem benim için hem arkadaşlarım için. Yani sonuçta Şampiyonlar Ligi finaline geldik abi. Maç boyunca da düşünmeden edemedim abi. Neden burada bir tane Türk takımı yok? Ne bileyim, Liverpool taraftarının kaybederkenki sessizliğini gördükçe aklıma dedim ki yani keşke burada ne bileyim bir Türk takımı olsaydı da kaybetsek bile o hayvan gibi tezahürat yapsaydık. Hani ne olursa, hangi takım olursa bence desteklerdik yani. Çok güzel olurdu, çok güzel bir tecrübe oldu. İnşallah önümüzdeki yıllarda Türkleri de göreceğiz. Zaten 2019 Süper Kupa finali Vodafone Park'ta, 2020 Şampiyonlar Ligi finali Olimpiyat Stadı'nda. Belki onlarda da bir şeyler yaparız, bakarız. Ruffles'a çok teşekkür ediyorum bize bu imkanı sağladığı için. Gerçekten çok güzel bir tecrübe yaşattılar bize. Ben çok mutlu oldum. Bu videoyu burada kapatır mıyım bilmiyorum. Kapatmayayım. Bir yerlerde görüşelim. Görüşürüz. İnanılmaz ortam arkadaşlar, inanılmaz. Taraftar coştu. Çok iyi.